Abi bu aniden yarım saat içerisinde metrekareye yaklaşık 2 kilo şey yağdı.
Bu 10 dakikada 10-15 dakikada olan bir
Yani biz de her seferinde açıyoruz ama çok dışarı gelen malzeme çok büyük.
He.
Bir üst sokağı var. Temennat Sokak var bir üstünde. Orada da bir perde duvar taş duvar çöktü.
Geldiği zaman dışarıdan geliyor değil mi? Dışarıdan gelen vallahi. Dışarıdan görünce geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun ya bak burası bakıyor.
Sorma, bu ikinci bu.
Yapma ya.
Evet.
Sayın Valim, kanalizasyondan geliyor bunlar. Bu ikinciye yaşandı. Daha önce de aynı şekilde geldi.
Evet.
Gelişiniz bile farklı bir şey.
Biz temizliğimizi bir yapalım.
Hiç yoktan biliyoruz ki geldiler.
Eyvallah. Eyvallah.
Sağ olun valim, çok sağ olun.
Peki.
Diyelim. O zaman davet edelim.
Şu anda bir ihtiyacınız, eksiğiniz var mı? Bir eksiğiniz, ihtiyacınız var mı bizim yapabileceğimiz?
Çözmeye çalışacağız Sayın Valim.
Peki. Eğer bir ihtiyacınız, eksiğiniz olursa arkadaşlarımız 24 saat emrinizde.
Çok sağ olun Sayın Valim.
Allah'a emanet olun.
Gelmenizi dilerim.